Evet sevgili vatandaşlar, Ordu Organize Sanayi Sitesi'ndeyiz. Burası fındıkçıların ağırlıkta olduğu bir e, cadde. Bütün firmalar, işletmeler şartelleri kapattılar. Elektrik kesintisi nedeniyle bütün işçiler evlerine gönderildi. İncin top oynuyor sanayide. Burası üreten bir ülkenin sanayisi değil. Burası iyi yönetilen bir ülkenin sanayisi değil. Yani bu böyle mi olmalıydı? Vatandaşlarımız bugünü unutmasınlar. Yani geçmişte yok efendim akaryakıt kuyruklarıymış, şu kuyruğu bu kuyruğuymuş, elektrik kesintisiymiş. Ne oldu şimdi? Kışın ortasında üreten fabrikalarınızı, organize sanayilerinizi, tüm Türkiye'yi kapattınız. Niye? Elektrik yok. Vatandaşlarım bugün unutmasınlar. Siz şimdi elektrik meselesine çözüm üreteceğinize, insanların ellerindeki faturalar yüksek gerilimden, yüksek voltajdan elleri yakıyor. İki kat, üç kat arttı. Bunlara çözüm üreteceğinize, doğalgaz meselesine, fiyatlara çözüm üreteceğinize, enflasyona, dövize çözüm üreteceğinize gidip İstanbul'daki belediye başkanının yediği balığın kılçığına takılıyorsunuz. Yani bunu konuşacağınıza bunları konuşun. Memleketi getirdiğiniz nokta bu. Şimdi efendim akaryakıt kuyruklar varmış geçmişte. E şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? İnsanlar akaryakıt alamıyor şimdi. O kuyruklar zam yapılacak akşamlar petrol ofislerinin önünde oluşuyor. Niye? Bir depoda bile elli lira, yüz lira farklar oluşan zam olduğu için vatandaş onun hesabını yapıp zam yapılacak akşamlar o petrol ofislerinin, akaryakıt istasyonlarının önünde kuyruklar oluyor. Sizin Türkiye'ye getirdiğiniz nokta bu. İşte gerçek burada. Efendim, organize sanayinin Sayın Müdürü Murat Şimşek Beyefendi'ye de ziyarette bulundum. Biraz sonra AK Parti vekiliyle AK Parti'nin Ordu İl Başkanı gelecekmiş. Ya onların gelmesine gerek yok ki, sorunun kaynağı onlar. Siz geleceğinize elektrik gönderin beyler. Siz buraya niye geliyorsunuz ki? Sorunun kaynağı sizsiniz. Dolayısıyla be- beceremiyorlar, yönetemiyorlar. Bırakın gidin kardeşim, bu işi yapabilenler yapsın. İran'a, efendim Rusya, önünüze gelene, dış politikada çevrenizdeki herkese dayılanarak ve yüksek fiyatlarla aldığınız doğalgazları şimdi arkasını getiremeyerek işte bu işlerin sorumlusu sizsiniz. Kışın ortasında belki de vatandaşların evlerindeki doğalgazlar, elektrikler kesintiye uğrayacaktı. Önce sanayiden başladılar ama bunun devamında meskenlere, konutlara, esnaflara kadar bu iş gelecek. Hep beraber göreceğiz. Bu kötü yönetimin bir an önce bu ülkenin başından, yakasından düşürmek lazım. Kapattın değil mi?
Nereye?